Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili Toprak Grubu kadınları. Ee, sizler için e, Lenormand'dan açılım yapacağız Mayıs iki bin yirmi bir. İlk önce e, boğalarımızdan başlayacağız. Sonra başaklar ve oğlaklarla devam edeceğiz. Bakalım boğa kadınlarımızı ne bekliyor Mayıs iki bin yirmi birde. Açılımımız geneldir arkadaşlar, unutmuyoruz. Boğalarımızın hayatına bir tane erkek geliyor. Bu erkek e, <clears throat> ya hava grubundan birisidir ya da haç kralı, artık e, yardımsever, destek, insana destek olan, ne bileyim hayatı böyle e, hayata güzel bakmasını e, sağlayabilecek e, bir insandır bu. Ya da arkadaşlar e, bu e, bizim kendi inancımızdır. Yani bir saflık, temiz, böyle temiz niyetle, hani umuttur bu, umut. Ee, yarın daha güzel olacak, böyle bir umudumuz var bir şeye doğru. Ee, yani ne yaşarsak yaşayalım umudumuzu kaybetmiyoruz. Ya da dediğim gibi bir erkek, bazılarınız için de hayatınızda böyle bir erkek de olabilir. Şimdi ilk e, kart kendiniz çıktınız arkadaşlar. Ee, uzun zamandır böyle bir şey büyütmeye çalışıyorsunuz. Siz ağaç böyle uzun uzun yayılır, büyür. Ee, bir şey büyütmeye çalışıyorsunuz. Bir yere bir tohum ekmek ve o ağacı orada beslemek, büyütmek, sulamak, böyle yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Köklerinizle ilgili olabilir, akrabalarınızla ilgili olabilir, ailenizle ilgili olabilir. Veya uzun zamandır bir şey üzerinde çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Bu da olabilir. Ve bir yol ayrımınız var. Önemli bir karar vermeniz gerekiyor burada. Kiminin çocuklarla ilgili de olabilir mesela. Burada çocuk var. Kimileri başlangıçtır, yeni başlangıçtır.
Bir şeye, bir yola çıkmanız lazım. E, yeni bir şey olmuş e, veya oluyor. Siz, sizin bir yola çıkmanız lazım ama beklemedesiniz. Bekliyorsunuz. İnançla olacağına da umut ediyorsunuz. E, köpek var burada. Köpek ya sadık dosttur ya da bir bekleme durumudur arkadaşlar. Ve ileriki zamanlarda Mayıs'ın sonuna doğru e, bu yol ayrımı, bu inan, bu umutun önünü biraz böyle sis bürüyor. Yeni bir yolunuz var. Evet, uzak yoldan size bir haber gelecek. Bu gelen haber sizin kafanızı karıştırabilir. Bir taraftan diyeceksiniz ki aha, hayallerim gerçek oldu. Yıldızlar var burada. Ruhen manevi olarak da büyüyor olabilirsiniz bu dönemde. Bir taraftan da evet işte bu haber bekliyordum geldi, ben şimdi ne yapayım, nasıl davranayım e, durumu da olabilir arkadaşlar. Sağlığınızla ilgili probleminiz varsa çözeceksiniz. Sadece ay sonuna doğru dediğim gibi biraz e, kafa karışıklığı olabilir. Onun dışında e, bir hedefinizde bir yol varsa bu yolu beklemek zorunda kalacaksınız. Ancak yolu e, ayın sonunda bir karar verilecek. E, ayın sonunda uzak yoldan bir beklediğiniz birisi varsa, bir misafiriniz varsa onunla ilgili haber gelebilir. Ama gelen haber sizi biraz dediğim gibi e, kafanızı karıştırabilir. Tam böyle net bir şekilde size bir şey e, açılmıyor, sunulmuyor. E, evet, inançla, umutla bekliyorsunuz e, her şeyin daha güzel olacağına dair böyle umutlarınız, beklentiniz var. Ee, ama dediğim gibi ayın sonunda böyle bir e, duman, sis yine de bir bürüyor gözünüzü. Yani önü, e, şartlar öyle gerek getiriyor ki arkadaşlar, siz böyle tam net olarak e, bu gelen haberden ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Sizi bu haber nereye götürecek onu da bilmiyorsunuz. Evet, bu yıldızlar burada hayallerim gerçekleşiyor falan düşünüyor olabilirsiniz ama dediğim gibi nereye gidecek bu olay, bunu siz çözemiyorsunuz. Önemli bir karar vermeniz lazım. Belki iki erkek hayatınızda olabilir, bilmiyorum. Biri vardır, biri de geliyor uzak yoldan bir haberle falan. Orada bir yol ayrımına giriyorsunuz, kafanız karışıyor. Bir tarafta bir sadık, size sadık vefalı bir insan var. Bir taraftan da yeni böyle sizi heyecanlandıracak bir durum var. Bu da olabilir. Onun dışında, onun için de bir yol ayrımında kalmış olabilirsiniz. Onun dışında köşe kartlarınıza baktığımda arkadaşlar, siz böyle sanki uzun müddettir hayal ettiğiniz yeni bir başladığın, yani böyle bir, nasıl diyeyim, Taze, yeni başlayacağınız bir durum var ve bu sizin e, hayallerinizdir. Yıldızlar var burada ve bu yoldan, uzak yoldan ya bir insan geliyor koştur koştur ya da bu haber geliyor size. Uzun zamandır siz bunu beklemişsiniz. Köşe kartlarınız güzeldir. Sadece burada bir karar vermeniz gereken bir durum var. Bir yol ayrımınız var. Ee, belki sizi kökleriniz, elinizi kolunuzu bağlıyor. Aileniz, akrabalarınız, kıpırdayamıyorsunuz yerinizden. Onun için bir yol ayrımı var. Belki sizin bir yere taşınmanız lazım, yeni bir işe geçmeniz lazım, yeni bir eve geçmeniz lazım. Ama e, bu uzun zamandır hayal ettiğiniz bir durumdur. Ama e, dediğim gibi e, ya sorumluluğunuz var ailenize karşı, ya e, kökleriniz e, veya akrabalarınız veya anneniz, babanız, bilmiyorum. Önünüzü kesen bir şeyler var. Düşünüyorsunuz şu anda yapsam mı yapmasam mı gibilerden ama siz kendi adınıza bunu çok istiyorsunuz. Fakat önünüzü kesen bir takım olaylar var. Sizi durduran bir takım, bekle, beklemeye alan bir takım olaylar var. Dediğim gibi bu e, uzun zamandır beklediğiniz bir şey de olabilir. Hani artık bugün olacak, yarın olacak deyip bekliyorsunuz ama şartlar öyle getiriyor ki beklemek zorunda kalıyorsunuz. Ya da köklerinizle, akrabalarınızla ilgili bir durumdur bu. Ya da çok ağır, zor ilerleyen bir durumdur bu. Uzun vadeli bir şeydir ama nedirse. Bakalım Haziran'a girişiniz nedir arkadaşlar? Sevgili boğalar, Haziran'a girişiniz nedir? Haziran'a güzel enerjiniz var arkadaşlar. Evinizle ilgili bir durumunuz varsa taşınmak istiyorsanız taşınabilirsiniz. Haziran'a girişte elinize anahtar geçecek. Uzun süreli bir yapılanma başlayacak. Şehir dışı bir yapıda olabilir bu bina, ev veya iş, şehirden kenarda veya bulunduğunuz evden biraz kenarda ya da dediğim gibi evinizle ilgili bir durumsa arkadaşlar, evet yeni bir başlangıcınız var. Ee, belki izole edebilirsiniz kendinizi bir süre veya bu durumlardan uzaklaşabilirsiniz. Ama sizin elinize bir anahtar geçecek, bir şans geçecek, bir fırsat geçecek elinize. Bu gelen haber her nedirse Haziran ayında e, güzel enerjilerle başlayabilirsiniz sevgili boğalarımız. Evet, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Şimdi başlıyoruz. Başak kadınlarımıza bakalım. Başak Burcu kadınlarımız Mayıs iki bin yirmi bir.
Oy. Başaklarımız acele ediyorlar neyse. Başak Burcu kadınlarımız. Başaklarımız da evet merkez e, kart kendileridir. Kendileri ilk e, yani tüm olaylar Başakların, Başak kadınların etrafında dönüyor. E, gündemde kendileriler, başlarında bir inanları var. Partnerlikle ilgili, yuvayla ilgili bir şey inşa ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar, kuruyorlar. Bilmiyorum, belki ev yapıyorsunuz, ev inşa ediyorsunuz, belki bir yuva inşa ediyorsunuz. E, belki bir e, bir şey bir şeyin üzerinde iki kişi çalışıyorsunuz. Yanınızda sizin bir tane de erkek var. Bu erkek e, siz e, sizin düşüncenize göre temiz, saf, e, size böyle gün gibi aydın bir durum var bu partnerlikle ilgili. E, ama bir taraftan da arkadaşlar bu partnerlik size çok zor geliyor. Neden bilmiyorum. Böyle bir e, e, hani taşımak taşımak istemeyip taşımak zorunda kaldığımız gibi bir yük gibi sırtınızda böyle bir şey hissediyorsunuz. Belki e, yaşadığınız e, durum bu işte olabilir, bu e, özel hayatta olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Etrafınızda sizin bir takım yalan dolan bir şeyler var, bu kesindir. E, ya da bu sizin kendi e, zekanızdır, aklınızdır. Siz bir şey elde etmek istiyorsunuz. Belki bir hediye elde etmek istiyorsunuz. Belki bir şey, bir şey, e, yeni bir taze bir şey elde etmeye çalışıyorsunuz ve burada bir aklınızı, zekanızı kullanıyorsunuz. Zorlukları geride bırakıyorsunuz. Önünüz açıktır, ferahtır, temizdir. Mayıs ayı boyunca da E, sosyal çevrenizde arkadaşlar e, size bir şeyi düzgün e, sunmayan bir durum var. Yani düzgün bir şekilde sunulmuyor size. E, sürekli böyle e, ya ya siz bunu yapıyorsunuz ya da size bunu yapıyorlar. Bir şeyler böyle e, süslenerek e, size e, sunuluyor, gösteriliyor. Mesela olay aslında tam da öyle değil ama size öyle bir formatta gösteriliyor ki e, siz e, böyle nasıl diyeyim e, gerçek işin gerçek yüzünü göremiyorsunuz ve bu size bir zorluk getiriyor arkadaşlar. Evet, manevi olarak büyüyor musunuz? Büyüyorsunuz. Sizin bir tarafınızda e, ün, bir tarafınızda da haç duruyor. Bu olay sizi insan olarak ruhen büyütüyor aslında. E, partnerlikle ilgili de olabilir bu durum. İlgili de derken öyle, zaten partnerlikle ilgili daha çok gözüküyor. Çünkü ilk kartınız sizin partnerliktir, bir yuvadır burada. Genç kızınız varsa onunla ilgili bir şeyi inşa etmeye çalışıyorsunuz. Bir yuva inşa etmeye çalışıyorsunuz. Ya da kendi yuvanızdır bu. Yuvanızda yeni taze bir başlangıç ve e, güneş evet artık doğdu. E, ben merkezde de ben kendim varım. Ben istediğim şekilde, istediğim gibi her şeyi idare etme gücüne sahibim, yönetme gücüne sahibim. Güçlüyüm, kuvvetliyim. Her şey benim etrafımda, benim çevremde dönüyor. İnsanlar da benim çevremde dönüyor, olaylar da benim çevremde dönüyor. Ee, dediğim gibi burada ya siz aklınızı, zekanızı kullanıp bir şey elde edeceksiniz ayın sonunda. Hmm, çiçek sepeti var, e, güneş var ve evet ay olsa da bu ay size başarı getiriyor. Kötü bir enerji değil bu. Ee, ya da et, e, yanınızda erkek varsa onunla ilgili de, yani kocanız, sevgiliniz, partneriniz, onunla ilgili de bir aydınlama yaşıyor olabilirsiniz e, sevgili Başaklar. E, işle ilgili size sunulan şey e, ayın yirmisine kadar bir beklemeniz var. Evet, ilk başta bir anlaşma yapabilirsiniz birileriyle, bir şey inşa etmeye, kurmaya e, başlayabilirsiniz birileriyle ama dediğim gibi çok fazla bir sorumluluk var burada. Çok fazla bir yük altındasınız burada. E, isteseniz de istemeseniz de bu karmik bir durumda, bunu taşıyacaksınız. E, Ve bu tilki kimdirse, bu tilki de bu sepete bakıyor, bu hediyeye bakıyor arkadaşlar. Ee, siz de bu hediyeye bakıyorsunuz, bu tilki de bu hediyeye bakıyor.
Ya siz bu hediyeyi elde etme adına bu sepeti, yani bu sepet dediğim illa bu çiçek ol- olmak zorunda değil arkadaşlar. Yani bir şey, yeni bir şey, taze bir şey. Bunu elde etme adına ya siz tüm aklınızı, zekanızı, çevrenizdeki insanları falan da kullanıyor olabilirsiniz. Ee, yani kötü anlamda değil, yanlış anlamayın arkadaşlar. Evet, istediğimiz bir şey varsa tabii ki her şeyi, her fırsatı değerlendirip onu kendimiz için elde etmemiz çok doğal, normal bir şeydir. Ya da sizin çevrenizde birisi var. O da bu bukete, o bu çiçeğe bakıyor. Sizin kadar o da bunu istiyor. Sosyal çevrede. İkiniz de böyle bu hediyeyi nasıl elde ederim? Bu, bu taze yeni bir şey nasıl benim olsun e, diye bir e, durumlar var burada. Yok öyle bir durumum yoktur diyorsanız e, ilk yirmi günü yola verin. E, Mayıs'ın sonunda güzel enerjileriniz var arkadaşlar. Bakalım Haziran ayına Başak, e, Başak kadınlarımız neyle giriyorlar? Çünkü bu sorumluluk devam edecek arkadaşlar. Sanki siz bir evin, bir yuvanın, bir ailenin tüm sorumluluğunu üstünüze almışsınız. Hem yuvanın hem etrafın, sosyal çevrenin, herkesin sorumluluğunu siz kendi üzerinize almışsınız. Ve inançla bu işin üstesinden geleceğinize inanıyorsunuz ve Mayıs'ın sonunda da geleceksiniz. Bakalım Haziran'a girişiniz nedir sevgili Başaklarımız? Haziran iki bin yirmi bir. Arkadaşlar işlerinizde bir e, açılma olacak ve m, ilerleme var, yüzük var, bir anlaşma var, bir kontrakt var, bir sözleşme var. E, güzel veya aynı bir aynı döngüdür bu. E, pek aynı döngüye benzemiyor çünkü işleriniz açılıyor, yoluna giriyor sevgili Başaklarımız. Evlilikse, nişansa, sözse, yeni işse, kontraktsa, her nedirse, evet siz bu hediyeyi aldıktan sonra bu, bu sepet size gelecek, yeni bir sepet size, yeni bir şans size gelecek, aydınlanmanız var. Mutlu olacaksınız ve bir anlaşmaya giriyorsunuz sevgili Başaklarımız. Evet arkadaşlar, e, bu arada e, hediye olarak yüzük de alabilirsiniz. E, kendiniz, yani birileri size yüzük hediye edebilir veya siz birilerine hediye edebilirsiniz. Evet, e, teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için arkadaşlar. Şimdi sevgili Oğlaklar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bakalım Mayıs iki bin yirmi bir Oğlak Burcu kadınlarımızın enerjisi nedir? Oğlak Burcu kadınlarımız.
Hmm. Oğlaklarımızın merkezinde bir yol ayrımı var. Çok önemli, ciddi bir karar aşamasında duruyorsunuz arkadaşlar. Bir yol, bir, bir yolun artık nasıl derler, bir çapraz yola geldiniz. Hani üç tane dört tane yolunuz var ama hangi yoldan gideceğinizi bilmiyorsunuz. Çok büyük kayıplarınız var May, Mayıs ayının başında. Böyle sizi maddi manevi tüketen bir durum var arkadaşlar. Fareler bizim resurslarımızı tüketiyor, bizim enerjimizi tüketiyor, bizi sinirlendiriyor. Dahilen de yani fiziki olmasa da dahilen bizi yiyip bitiren bir durum var burada. Ee, ama ama şöyle bir durum olacak şimdi. Ee, bakın arkadaşlar, yeni bir başlangıç var. Uzak yolla ilgili bir durumunuz var sizin. Sürekli uzak yoldan bir haber geliyor ama bu gelen haber travmatik bir durum var burada. Size getiren sonuç, size gelen sonuç sizi tatmin etmiyor. Çünkü <coughs> burada e, el, elde ettiğimiz e, yani bir, bir şeye can koyuyoruz. Bir şey için bir e, mücadele yürütüyoruz. İnanıyoruz. Böyle saf bir şekilde evet işte bu sefer olacak diyoruz ama her seferinde sanki böyle e, bizi tatmin etme, etmeyeceği geç de tam tersi, bir de üstüne e, tam tersi değil de hani bir de üstüne tatmin etmediği gibi bir de üstüne hani bizi üzen bir durumlarla karşılaşıyoruz. Sürekli bir engel, sürekli aşamadığımız bir dağ, sürekli bir zorluk, e, sürekli bir karar aşamasına gelip de karar verememek gibi bir durum var. Çünkü kitap var burada, kitap bağlıdır. E, bilmiyoruz bizi ileride ne bekliyor. E, bu gelen haber beni nereye götürecek? Ee, çocuklarınızla ilgili de bu böyle bir durum olabilir arkadaşlar. Çocuklarla ilgili de bir yol, yol ayrımına gel, gelebilirsiniz ama bir engeliniz var. Dediğim gibi Mayıs'ın sonuna kadar da bu devam ediyor maalesef ki. Ee, sizin kendi sıranızda ama sanki gizli gizli birileriyle, yani bir erkek var yanınızda oğlaklarımız. Yani bu illa sizinle aynı evde yaşıyor demeyeceğim.
Kimileriniz için bakın evinizde eşiniz var, eşiniz varsa derken evinizde yani zaten eşimiz evde <laughs> olur. Benimki de laf. Yani partnerinizle aynı evde yaşıyorsanız eşiniz olmasa bile e, burada bir gizli bir durum var arkadaşlar. Bu gizli durum ya bir çocukla ilgilidir ya da yeni bir başlangıçla ilgilidir. Ve orada bir, bir takım kayıplar oluyor, olmuş ve bu durum gizli tutuluyor. Siz evet partnerinizle ikiniz birbirinize bakıyorsunuz. Siz ama arkanızda bir şeyleri saklıyorsunuz, gizliyorsunuz gibi. Açılmıyor ya da sizden durum saklıdır, gizlidir, açılmıyor size olay. Belki e, çocuklar demeyeyim de hani böyle eskiye dayalı, e, hani böyle temiz saf çocuksu bir durumunuzdayken, yaşlardayken böyle e, bir takım bir e, sinir bozucu, kayıplar yaşatan bir olaylar olmuş. Size öyle bilgiler geliyor ama tam olarak da size aydın değil konu bu Mayıs'ın başında. Bu uzak yoldan geliyor bu haber ve siz bir yol ayrımındasınız, düşünüyorsunuz. Hmm, ama e, yanınızda sizin e, Mayıs sonuna bir tane erkek var arkadaşlar. Bu erkekle de yol ayrımına gelebilirsiniz. Evet, yeni başladık, konuştuk. Hadi şimdi ne yapalım diye bir yol ayrımı var burada ve bu yol ayrımında siz bir engelle karşılaşıyorsunuz. Ee, bir dağ var, bu dağı aşamıyorsunuz. Bu olayı gizli tutuyorsunuz. Belki de birileriyle gizli gizli de konuşuyor olabilirsiniz. Ee, evli değilseniz, partneriniz yoksa, evet bir yeni başlangıcınız var bir erkekle. Ama bunu gizli tutuyorsunuz veya sadece yazışıyorsunuz. Sakin sakin, sessiz sessiz yazışıyorsunuz. Veya orada bir sessizlik var. Bu da olabilir. Yani ya etraftan, çevreden saklı tutuyorsunuz bu olayı ya da orada bir sessizlik var ya da orada bir kapalı bir olay var, durum var. Ya size açık değil ya siz açmıyorsunuz birilerine. Bakalım Haziran'a girişiniz nedir? Sevgili oğlaklar, Haziran'a giriş. Bu erkekle ne olacak? Arkadaşlar size aşk geliyor, sevgi geliyor. Evet bakın Haziran'ın Haziran'a girişte partnerlik de var size. Haziran'a girişte size eşinizse bu, partnerinizse güzel sevgi, aşk, partnerlik. Yalnızsanız size bir tane erkek gelecek Haziran'a girişte. Hatta Mayıs'ın sonunda siz bu insanla belki gizli gizli bir yola çıkacaksınız, başlayacaksınız. İlk başta engelleriniz, yol ayrımınız, korkularınız, acaba çıktığım yeni yolda tekrar bir travmatik bir durumla karşılaşır mıyım? Yine istediğim sonucu almam mı? Yine bu korkulardır. Belki de siz kendiniz duraklatacaksınız bu durumu.
Bu başlangıç olsa da siz böyle korkularınızdan e, yola çıkarak bu yol ayrımında durduracaksınız. Ama sonra e, görüşerek, yazışarak, konuşarak, ağırdan ağırdan alarak, bir de etraftan saklayarak çevreden siz bir partnerliğe başlayacaksınız. Haziran ayına girişte yuva var, e, bir şey inşa ediyorsunuz ve aşk var, sevgi var. Evet sevgili Oğlak Burcu kadınlarımız, sizin için de açılımımız bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Yorumlar yazın lütfen. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.